Mesela ev düzeni çok önemli. Ama ard arda 3 tane küçük çocuğun var. Biri 6 yaşında, biri 3 yaşında, biri 1 yaşında. Ev düzeni çok önemli ve sen o düzen için o çocuklarının zeka oyunlarını ihmal ediyorsun. Belki parka gidip güneş almasını ihmal ediyorsun. Belki okuduğun masalları es geçiveriyorsun. Hemen böyle uyduruktan bir masal okuyorsun. Ona hikaye kitapları okumuyorsun. Ona peygamber kıssaları anlatmıyorsun. Onu belki de o zeka oyunlarıyla geliştirecek ortamı sağlamıyorsun. Evet, en güzel yemekleri yediriyorsun. Çok güzel giydiriyorsun. Tertemiz. Evlerde de öyle. Mis gibi hava soluyor. Ama ve lakin ruhunu genişletmiyorsun. Ruhunu açmıyorsun çocuğun. Şimdi bakın, sizin için önemli şey aslında değerli oldu mu? Bunu 16 yaşında anlayacaksınız. Ok yaydan çıktığı gibi onun dinden çıktığını gördüğünüzde veya dinsiz insanların, dinle problemi olan insanların ona gösterdiği taarruzlara yenik düştüğünde o zaman belki şöyle bir düşüneceksin. Ya haftanın bir günü ben ona basit yemekler yedirseydim de belki evim birazcık oyuncaktan dağınık olsaydı, birazcık çamaşırım ne bileyim işte yani o kadar titiz düzen peşinde değil de evladımın ruhunu intizama koyma konusunda düşseydim de şimdi yavrum bu ruhsal boşluğu yaşamasaydı diye belki dizini döveceksin. O gün.